Pera Mutfak'tan herkese merhaba. Bugün sizlerle az malzemeli ve çok pratik mozaik pasta tarifi paylaşacağım. Yapımı şu şekilde.
Derin bir kabın içerisine üç yemek kaşığı kakao, bir su bardağı süt, yarım su bardağı şeker ve bir çay bardağı çekilmiş cevizi ekleyip karıştırıyoruz. Öncesinde eritmiş olduğumuz üç yemek kaşığı tereyağını da kabın içerisine aktarıp tekrardan karıştırıyoruz. iki paket iri parçalar halinde kırılmış petibör bisküviyi harcın içerisine aktarıp alt üst yaparak karıştırıyoruz. Dilediğiniz bir kabın içerisine streç filmle kaplayıp mozaik pastayı kaba aktarıyoruz. Bir spatula yardımıyla da üzerini düzlüyoruz. Yüzeyi düzelttikten sonra streç filmini de üzerini kapatıp en az iki saat derin dondurucuda kalacak şekilde bekletiyoruz. iki üç saat sonra kadar derin dondurucudan çıkardığımız mozaik pastayı bir tabağa ya da kek standına ters olacak şekilde çeviriyoruz. Yüzeyindeki streç filmleri çıkarıyoruz. Bir bardak süt ve yarım paket çikolata sosuyla hazırlamış olduğumuz sosu soğuttuktan sonra mozaik pastanın üzerine döküyoruz. Ve pastamız hazır. Herkese afiyet olsun.